Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size sokağa çıkma yasağı ile ilgili bir video çekeceğim. Varsa aranızda benim gibi hayvancılıkla uğraşan arkadaşlar mağdur olmayın. Çünkü şöyle bir şey anlatayım size. Bugün sokağa çıkma yasağının ilk günüydü ve ben işte evlere biliyorsunuz süt dağıtımı yapıyorum, sipariş alıyorum, süt siparişi. Sütümü satmam gerekiyordu ve bulunmuş olduğum yerden uzaklaşmam gerekiyordu. Yani dışarı çıkmam gerekiyordu. Daha sütü alıp bulunmuş olduğum yerden işte 10 dakika sonra ilk çevirmeye denk geldim. Aynı şekilde eve geri dönerken de çevirmeye denk geldim. Yani bugün iki tane çevirmeye denk geldim. Eğer yanımda izin belgem olmasaydı çok büyük mağduriyet yaşayacaktım. Ve gerçekten de çok ciddi işte ceza yiyebilirdim bugün. Ben de sizleri düşünerekten böyle şeylere maruz kalmamanız adına hayvancılıkla uğraşıyorsanız ve bu uğraşmış olduğunuz işte hayvanlar devlet bazında, yani devlete kayıtlıysa çok rahatlıkla izin belgesi alabilirsiniz. Tabii ki izin belgesini aldıktan sonra işte ailemi alayım, piknik yapayım, mangal yakayım, işte gezmeye gideyim. Bu tür şeyler olmuyor. Şimdi onları anlatacağım size. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, hayvancılıkla uğraşıyorsunuz ve hayvanlarınız kayıtlı. Tabii ki devlete kayıtlı olması gerekiyor. Çünkü bir işletme numarası, yani izin belgesi almaya gittiğiniz zaman bir işletme numaranız olması gerekiyor. Yapmanız gereken şey, bulunmuş olduğunuz hangi ildeyseniz ya da ilçedeyseniz işte ilçe tarıma gidip müracaat ediyorsunuz. Ben hayvancılıkla uğraşıyorum, işletme numaram var ve izin belgesi almak istiyorum diye. Onlar da hemen zaten durumu biliyorlar. Bir sürü kişiye vermişlerdir eminim. Hemen size şöyle bir belge hazırlıyorlar. Onu da göstereyim size. Şöyle bir belge veriyorlar. Bakın, işletme tescil belgesi yazacak. Şurada da mühürü var ve imzası var. Bu belgenin de masrafı 30 lira arkadaşlar. O vurulan mühürün ücreti 30 lira oluyor. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra işte hayvanlarınızın gerekli ihtiyaçlarını ya da işte pazara gidiyorsanız ürünlerini satabilmek için işte yanınızda bulunması gerekiyor. Bana lazım olmaz demeyin arkadaşlar. Çünkü hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. İşte bugün her şey yolunda gidebilir ama yarın bir gidersiniz ki hayvanlarınız hasta olmuş. Veteriner çağıramazsınız, ilaç almanız gerekebilir. Bulunmuş olduğunuz yerden uzaklaşabilirsiniz. Gerçekten hayvancılıkla uğraşıyorsunuzdur ve işletme numaranız vardır. Ama elinizde bir belge olmadığı için işte sizi çevirmede durduran memur arkadaşı ikna edemeyebilirsiniz.
O yüzden de ceza yiyebilirsiniz. Büyük mağdur olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu çıkartıp yanınızda bulundurmanızda çok büyük fayda var. Sadece bu 17 günlük, 17 gün değil mi Burcu sokağa çıkma yasağı? 18'de olabilir. Neyse. Sadece bu 18 gün süre zarfında değil, işte hafta sonu sokağa çıkma yasaklarında da aynı şekilde size lazım olacaktır. Ve başka bir konu, işte hayvanlarınızın yemi otu bitebilir. İşte çalışmış olduğunuz firmaya gidip işte yem ot almak isteyebilirsiniz ya da para ödemeniz gerekebilir işte onlara. O yüzden işte bulunmuş olduğunuz yerden uzaklaşabilirsiniz. Yani her türlü size çok çok lazım olabilecek bir belge. Şiddetle tavsiye ediyorum yanınızda bulundurmanızı ve tekrardan altını çizerekten söylüyorum. Belgeyi sadece işte ürününüz varsa, işte sütünüz, peyniriniz, yağınız varsa bunları satmaya giderken veya işte hayvanlarınıza ilaç almaya giderken veya ot almaya giderken geçerlidir. Aksi takdirde işte bir parkta bir piknik yaparken, mangal yakarken bu belgeyi gösterirseniz cezayı yersiniz arkadaşlar. Mecbur kalmadıkça tabii ki de evden çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bu akşam böyle bir video çekeyim dedim sizler için. Mağdur olmanızı istemem. Zaten uğraşmış olduğunuz iş çok meşakkatli bir zor iş. Ben de aynı şekilde hayvancılıkla uğraşıyorum ve oradan biliyorum yani. Peki hayvanlarınız var. Hayvan bakıyorsunuz, süt satıyorsunuz ama işletme numaranız yok. O zaman ne yapabiliyorsunuz? İşletme numaranız yoksa izin belgesi çıkaramazsınız. Hemen hayvanlarınızın kayıt ettirebileceğiniz bir işletme buluyorsunuz. İşte gidip işte ahırım olduğunu belirtiyorsunuz. Oraya işletme numarası çıkartıyorsunuz. Tabii ki bu yasaklarda olabilecek bir süreç değil. Çünkü çiftçi belgesi çıkarmanız gerekiyor. ÇKS dediğimiz. Bunun da bir 10 günlük süre zarfı var yani çıkmasının. Ki bu yasaklarda müracaat etseniz bile şu anda devlet kurumları ne kadar çalışıyor, nasıl çalışıyor bilmiyorum. Yani bu yasaklar bittikten sonra hemen gidip hayvanlarınız için, sizin için bir çiftçi belgesi çıkarmanız gerekiyor. O da çok faydalı bir belge arkadaşlar. Çünkü buzağınız oluyor. Buzağınızı küpeletip ondan işte devlet teşviği alabilmeniz için bu gerekiyor. Şu anda buzağı yardımı 550 lira olması lazım. Yani devletten bize yatan destek parası. Aynı zamanda işte aşı takipleri devletten, devlet veterinerleri yapıyor. İşte yılda yanlış hatırlamıyorsam 3 kere falan aşılanıyor hayvanlarınız. Tabii kayıtlıysa gidip dilekçe vermeniz gerekiyor işte. Onu da çıkarmanızda çok büyük fayda var. Umarım size bu akşam faydalı bilgiler vermişimdir arkadaşlar. Sizlere faydalı olmuşumdur. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.